Bisiklet benim hani en kuvvetli kasım diyebilirim bu üç disiplin arasında.
Hı hı.
En keyif de aldı.
Hı hı. Hı hı.
Fakat hiçbir şey tabii planlandığı gibi her zaman olmuyor.
Turkey. Hello, winners.
Günaydın dostlar. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Şimdi yanımda sevgili Pınar var. Pınar'cığım günaydın, nasılsın?
Günaydın, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Pınar, kaç tane Ironman yaptın?
Valla 20 tane oldu herhalde. Yani hem half hem full beraber.
Full kaç tane yaptın?
Full 5 tane.
Vay.
5 tane full var.
Herhalde Türkiye'de en fazla full yapan triatletsin değil mi?
Biri olabilirim, evet. Yani bir iki kişiyiz sanırım. Tam istatistik veriyi bilmiyorum ama hani azınlık öyle diyelim. <laughs>
Evet, şimdi arkadaşlar kadın ve spor konulu çekimimizin herhalde bu Jilda, Dilek ve evet sen üçüncüsün. <laughs> Türkiye'deki bütün Ironman kadınlarla böyle.
Kadınlar, evet, evet.
<laughs> Değil mi?
Hepimiz çok azınlığız zaten ama aynen öyle hepimiz.
Değil mi? Çok az insan. Ama çok ilginç hikayeleriniz var. Şimdi bugün seninle güzel bir sürüş yapıp bu hikayeni insanlarla paylaşacağız.
Benim için de hatırlama vesilesi olacak. Çok teşekkürler şimdiden.
Süper. Tamamdır o zaman arkadaşlar, biz yola koyulalım. Yolumuz uzun. Zaten yolda da Pınar'la sürekli sohbet ediyor olacağız. Hadi bakalım. Evet dostlar, yola çıktık. Şu Pınar'ı şöyle bir çekelim bakalım.
<laughs> Günaydın tekrar.
<laughs> Evet şöyle. Bugün de hava sakin. Oh. Çok tatlı bir hava var değil mi Pınar?
Çok yumuşak, şerbet gibi diyebiliriz.
<laughs>
Uzun zaman sonra.
Sen alışıksın ama böyle kötü havalara, iyi havalara, değil mi?
Evet, evet, evet.
<laughs>
O yüzden bu şu an şerbet gibi geldi gerçekten.
Senin bir Nice tecrüben var, onu biliyorum ben.
Vesile de olsun.
Nice Ironman değil mi? Bayağı sertti.
Evet. O sert yarışlardan bir tanesi tırmanışlı yarıştı.
Hı hı.
Her yarışın ayrı hikayesi var.
Doğru, doğru.
Ondan sonra hani
Senin hikayen zaten ayrı Pınar. Ha?
evet.
<laughs>
<laughs> O da hepimizin ayrı hikayesi olmasını sağlıyor. Doğru söylüyorsun.
Evet, hadi bakalım devam edelim.
Pınar, bu vlogdan ne bekliyorsun? İnsanlar ne öğrenmeliler sence? Ne anlatacaksın onlara?
Yani biraz önce senin söylediğin gibi herkesin aslında ayrı bir hikayesi var.
Aha.
Önemli olan bu hikayelerden birilerine dokunup harekete geçirebiliyorsam ne mutlu.
Değil mi? İnsanlar ilham alsınlar senin hikayenden.
Aynen yani bunu gözlemlemiş de oldum.
Aha.
Triatlon hayatına başladıktan sonra.
Aha.
Ve bundan da çok keyif aldım. Yani sadece performans olarak triatlon yapmak değil benim için.
Aha.
Birilerine dokunabildiğimi hissedebilmek beni çok çok daha fazla motive edebiliyor. Bunu söyleyebilirim.
Değil mi? Değil mi? İnşallah başka kadınlar da senden motive olur ve spora başlarlar.
Valla ben arttığını görüyorum.
Değil mi?
Evet. Yani ben 2011'de başladım.
Aha.
Minik minik. O zamandan bu zamana baktığım zaman istatistik olarak, hatta detaylı da inceledim, öyle söyleyebilirim.
Aha.
Her anlamda spor yapan sayı artıyor. Kadınlar ekstra artıyor. Ki bunu görmek de çok keyifli ve güzel.
Çok güzel. Doğru. Doğru. Aynen öyle. Ya spor yapan insandan zarar gelmez. Motive olur, mutlu olur. Hakikaten
Kesinlikle hayata ayrı bir düzen getiriyor her şeyden önce.
kesinlikle bir disiplin getiriyor. Doğru.
Disiplin getiriyor. Kendi kendine insan motive olabiliyor.
Doğru.
Deşarj olabiliyor.
Doğru. Doğru. Aynen.
Kendine renk katabiliyor. Ve kendinin farkına varıyor aslında bir taraftan.
Vallahi ne güzel konuşuyorsun. <laughs> Hadi bakalım yola devam. Ironman. <laughs>
I can't see through the windows. I can't hear through the walls. But I can't live in the middle, afraid of it all. I just need to feel the sun against my skin, 'cause I'm done with the cold. Go where nothing keeps the air from rushing in, so my heart can breathe again.
Dostlar, şu an Pınar'la Fener'e doğru yaklaşıyoruz. Pınar, seyircilere merhaba de bakalım. <laughs> Şu an inanılmaz bir rüzgar da var Ama inanılmaz keyifli. Pınar, ne hissediyorsun şu an?
Yarış günlerimi hissettim bir anda. Vücut unutmuyor sanıyorum. Çok keyifli.
Evet. Valla Pınar'a yetişemedim dostlar. TT de sağlam gidiyor. Bakar mısınız şuraya? Evet. Şu an hava muhteşem. Böyle tatlı bir rüzgar. Ay. Şöyle. Dostlar, Fener'e geldik. Burası benim kanalın herhalde. Biraz vitesi şöyle ayarlayalım. Evet. Doğal bir sahnesi haline geldi. Şöyle bakar mısınız? Evet. Deniz muhteşem. Yine bir gemimiz var. Diyorum ya, sahneyi her şeyi ayarlıyorum arkadaşlar sizler için. Şimdi burada Pınar'la bir iki dakika sohbet edip sonra fazla vakit kaybetmeden yola devam edeceğiz. Ne diyorsun Pınar?
Muhteşem.
Muhteşem değil mi?
Muhteşem. İnanılmaz.
Vallahi burası benim kanalın doğal bir sahnesi oldu.
Huzur dolu. Gerçekten.
Burayı ben kiralıyorum.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Yıllık. <laughs> Bakar mısın şuraya? Gerçekten harikaymış.
Bugün hava da muhteşem.
Gerçekten bir gram rüzgar yok.
Deniz de muhteşem.
Gerçekten. Ne hissediyorsun şu an?
Valla çok güzel geldi. Uzun zaman sonrasında dışarıda biniyor olmak.
Hı. Değil mi?
Çok keyifliydi.
Dilek de öyle demişti.
Çok keyifli. Vesile oldu. Sayende olmuş oldu.
<laughs>
Valla vücut unutmuyor herhalde. Hatırladı galiba birazcık.
Vallahi unutmamış Pınar'cığım, yetişemedim sana.
<laughs> Ama bu yolu seviyorum ben.
<laughs> Senin verilerini koyacağım. Bu arada senin verilerini koyayım çünkü arkadaşlar benim maalesef Garmin bir problem var. Kilitlendi 520. Onun için bugün verileri Pınar'dan alacağız. Onun bir GPX verilerini yapabilirsem ekrana yansıtacağım. Şimdi fazla vakit kaybetmeyelim. Hemen biz hazırlıklarımızı yapalım. Ondan sonra bir Pınar'ı dinleyelim bakalım birkaç dakika. <laughs> Evet Pınar'cığım, nasılsın, iyi misin?
İyiyim valla. Çok iyi geldi.
Sağlığın, sıhhatin nasıl, iyi mi?
Her şey yolunda. Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sağ olasın, davetimi kabul ettin.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben düşündüm ki tabii seni çekmeden olmaz. <laughs> Çünkü gerçekten İnsanların özellikle bu kadın ve spor konulu yayında Türkiye'de herhalde senin gibi birkaç tane kadın var. İstersen maskeni çıkar, çok sorun değil. Ben biraz daha uzaktan duruyorum.
Evet, tabii ki. Tamam.
Bu arada mesafeyi de arkadaşlar açık alanda korumaya olabildiğince çalışıyoruz. Pınar'ı şöyle uzaktan çekiyorum ben. Pınar, 5 defa Ironman yaptın.
Evet.
Biraz kendini tanıtabilir misin izleyicilere?
Ben hani molekülerbiyoloji okudum İstanbul Üniversitesi ve akabinde de eğitimlerimi tamamladıktan sonra ilaç sektöründe satış ve pazarlama bölümlerinde devam ettim ve 15 yılı aşkın süredir özellikle ilaç sektöründe onkoloji alanında, kişiye özel tedaviler alanında uzmanlaşmış bir beyaz yakalıyım.
Hı hı. <chuckles> Seninle şu aşı işini de konuşalım bir ara.
<chuckles> Olur, onun için ayrı bir seans yapabiliriz tabii ki.
<chuckles> Peki nasıl oldu da spora başladın? Yani Ironman zaten başlı başına bir olay.
Hı hı.
Hazırlığı, yarışı, 5 tane yaptın. Ne oldu da başladın bu hikayeye, bu yolculuğa?
Ya aslında spor benim hayatımda küçüklüğümden beri var. Yani mahallede erkek arkadaşlarımla futbolla başladım diyebilirim.
Hı hı. Hep öyle söylüyorlar.
<chuckles> Öyle ama ilkokula gitmeden önce öyle başladı.
<laughs>
Yani hareketli bir çocuktum ben, öyle söyleyebilirim.
Hı hı.
Biraz erkek fatmalık da vardı, hani o da olabilir.
Hı hı.
Ama asıl ben basketbolcuyum. Yani ilkokul sonrasında Kadıköy Anadolu Lisesi'nden mezunum.
Hı hı.
Okulla birlikte hem Kadıköy Anadolu hem Fenerbahçe basketbol takımında lisanslı sporcu olarak başladım.
Aa, ben bunu bilmiyordum bak.
Evet.
Kaç yıldır antrenman yapıyoruz, sen de bunu bilmiyordun.
<chuckles> Dolayısıyla üniversiteye kadar da lisanslı olarak hem küçük takımdan başlayıp A takım antrenmanlarına kadar çıktım.
Güzel, çok güzel.
Kızlar 1.
Hı hı.
Lig'e çıktığı süre içerisinde 7-8 sene lisanslı basketbol.
Oo, süper.
Asıl branşım basketbol aslında.
Peki ne oldu da basketboldan triatlona döndün?
Üniversite sınavı <laughs> hepimizin belki kaderi diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki şunu söylemem gerekiyor. Bunun kıymetini çok sonradan anlıyorum.
Hı hı.
Aslında anladım. Aileme bu anlamda çok müteşekkirim. Çünkü hem kardeşim için hem benim için. Yani kardeşim daha çok o balerin, onu tercih etti. Ben basketbolu tercih ettim ama hafta sonları olmadı. Yani bizi hep antrenmanlara, işte derslere taşıdılar. Ve o sürdürülebilirliği sağladılar. Yani hiçbir zaman için üniversite sınavı evet bir şeydi ama ders yüzünden ben sporu hiçbir zaman için bırakmadım.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Ve beni farklı bir şekilde yetiştirdiğini düşünüyorum basketbolun. Hayat tecrübesi anlamında da, hayata hazırlanırken de. Ama üniversite sınavı tabii hepimiz için bir kader anı. O sırada da Fenerbahçe kızlar 1.
Hı hı.
lige çıkmışlardı. Ben de A takım antrenmanlarına çıkıyordum çömez olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ama tam sınava denk gelmişti o süre, o sene.
Hı hı.
Öyle olunca da antrenmanları o sene bırakmak zorunda kaldım. Ama sonrasında üniversiteyi kazandıktan sonra üniversite takımı, fakülte takımına devam ettim.
Ha. Anladım. Peki triatlon hikayen nerede başladı?
Triatlon hikayem ondan sonra spor hep hayatımda oldu. Yani takım, basketbol hani bir takım oyunu sonuçta, bireysel bir oyun değil.
Evet, evet. Doğru.
Öyle olunca da ekip bulmak çok zor. Eski yoğunlukta ilerleyemiyor ama spor farklı farklı sporlar. İşte surf yaptım, snowboard yaptım, tenis oynadım.
Hı hı.
Yani hani bireysel olarak.
Hı hı.
Sonra kulüplerde, yani spor kulüplerinde üyeliklerim devam etti.
Hı hı.
Derken işte yine bir <chuckles> spor kulübünde üyeliğim devam ederken bisiklete binmeyi zaten çok seviyorum.
Hı hı.
Dediler ki işte duatlon var Riva'da ilk 2011 miydi, 2010 yılı mıydı neydi?
Hı hı. Hı hı.
Hani hiç ben de duatlon nedir bilmiyorum. İşte koşacağız, bisiklete bineceğiz falan. Ondan sonra kulakları çınlasın Ali Rıza'nın spor müdürlüğü yaptığı dönem.
<chuckles> Burada onu da analım yana.
Evet, evet, Göksen'le beraber.
Evet, evet. Hı hı.
O vesile oldu aslında ve dinamik hayatı çok seviyorum. Yani adrenalini çok seviyorum.
Hı hı.
İnanılmaz keyif aldım duatlondan.
Evet.
Ve sonra dediler ki işte bunu işte triatlon ya sen duatlon yapabiliyorsun, işte triatlon da var bunun, işte küçük mesafeler ondan sonra derken işte 2012 yılında ilk İstanbul triatlonu benim ilk triatlona başlangıç sprint, yani sprint triatlon en küçük mesafe başlangıcım oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra Kuşadası sprint derken Mersin olimpik, çünkü şeyi fark ediyoruz, küçük mesafe, bunun bir üstü daha var.
Hı hı.
Hani ondan sonra bir de onu deneyelim derken işte 2-3 olimpik sonrasında kendimizi bir anda böyle 30 kişi falan, hiç unutmuyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
2013 yılı Temmuz 70.3 Haugesund, Norveç.
Hı hı.
Türk kafilesi gibiydik. İnanılmaz keyifliydi. Yani hepsi için iyi ki yapmışım diyorum ama ilklerin hep bir ayrı yeri oluyor. Hem half için hem full için bunu söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
İnanılmaz keyifliydi. Yani 35 kişi kadar bir Türk ekiptik orada.
Doğru.
Çoğumuzun ilkti. Yani yapanlar da vardı tabii ki ama inanılmaz keyif aldım her anlamda. Hem ekip olarak hem paylaşımlar, sosyal ortam, yarış adrenalini, her şey ilk, ne olacağını bilmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra destek ekiplerimiz de çok keyifliydi.
Hı hı.
Ve o ilk Half Ironman'e başlangıç olmuş oldu.
Doğru.
2013 Temmuz.
Ben seni 2015'te tanıdım. Aix-en-Provence'a gitmiştik, hatırlıyor musun?
Evet, Aix-en-Provence'a gitmiştik.
Orada birlikteydik. Doğru, doğru.
O da müthiş bir yarıştı.
Benim ilk yurt dışı deneyimimdi, hatırlıyorum. Bayağı heyecanlanmıştım falan ama sen çok sakindin. Böyle gayet kendinden emin.
<chuckles> Tecrübelenmeye başlamışım demek ki o zaman.
<laughs> İyi bakalım.
70.3 sonrasında dedim işte Yani bunun bir üstü daha var.
Hı hı.
Ondan sonra hani yapsak yapmasak derken full Ironman.
Full Ironman. <laughs> Aslında biz buna full diyoruz da tabii insanlar bilsin diye. Aslında Ironman ya da Ironman Half Ironman diye geçiyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Biraz daha insanlar hani o bir step yukarısında daha rahat anlasınlar diye.
Mesafeler değiştiği için hani öyle bir şey var ama normalde evet Ironman genel olarak 2014 yılı ilk Kalmar.
Evet. Doğru. Doğru. Dur, şimdi burada çok vakit geçirmeyelim. Gerçi muhteşem bir yer. Soğumayalım çünkü. Şimdi birazdan şu Kalmar hikayeni bisiklette dinlemek istiyorum ben.
Tamam, süper.
İstersen yola koyulalım. Evet arkadaşlar, böyle müthiş bir ortamda sakin Pınar'ın hikayesini dinliyoruz.
Tamamdır.
Gerçekten öğrenecek, ondan ilham alacak çok şey var. Tekrar ben teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden şimdi yola koyulup geri dönüyoruz. Bir yandan da plan programı da ayarlamak lazım değil mi Pınar'cığım?
Tamam.
<laughs> Tamamdır gençler. Hadi görüşürüz. Dostlar dönüş yolundayız ama daha bir vakit yolumuz var. Şimdi şu ilk full Ironman'i hikayeni bir dinlemek istiyorum Pınar'cığım.
<laughs>
İsveç Kalmar zor bir parkur, bol rüzgarlı değil mi?
Rüzgarlı bir parkur. Düz bir parkur. Aslında ilk Ironman için ideal parkur olduğunu büyüklerimizden öğrenmiştik o zaman.
<laughs>
Tavsiyeler üzerine de.
Hı hı.
Ama rüzgarlı ve rüzgarın ne zaman nereden eseceği belli olmayan bir parkur.
Hı hı.
Üç kız arkadaş aslında katıldık.
Hı hı.
Ve bütün bir yıl boyunca hep birlikte hareket ederek, beraber hazırlanarak, antrenman yaparak, birbirimizi motive ederek.
Hı hı. Dilek de vardı değil mi o ekipte, hatırlıyorum. Dur şöyle köpekleri bir şöyle şey yapalım.
Evet, Göksu, Dilek beraberdik ama <laughs> bizle beraber support ekipler de vardı tabii, bizimle beraber antrenman yapan.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir bisiklet antrenmanına çıkıyorduk. Bir 10 saat.
Hı hı. 10 saat.
10 saat gezelim görelim programına dönüyordu <laughs> artık belli bir noktadan sonra.
Bak bu arada biz de öyle gezelim görelim programındayız. <laughs>
<laughs> Ondan sonra çok enteresan anılarımız vardı.
Evet şöyle.
Bak, benzinciler mi dersin? Benzincilerde dondurmalar alıp pompaların orada oturup artık hani takat kalmamış İstanbul'a nasıl otostop mu çeksek de dönsek ne yapsak diye düşündüğümüz.
<laughs> Hı hı.
Ama sonuçta üçümüzün de çok keyifle o finişi gülerek geçtiğimiz ilk yarışımız oldu.
Hı hı. Ben hatırlıyorum ilk seninle tanıştığımda sana sormuştum. Ya demiştim Pınar nasıl yaptın o mesafeyi? Ben de o zaman triatlona yeni başlamışım. İlk half Ironman'i koşacağım ama bu daha yani işte bir olimpik falan var.
<laughs>
Tam 2014 Eylül o zamanlar hatırlıyorum seninle tanışmıştık.
Evet.
Ümit yaparsın. Ah, çalıştık.
Yeni dönmüşüz o zaman.
Evet.
16 Ağustos 2014.
Vay anasını ya.
2014'te.
7-8 sene geçmiş üzerinden.
Evet, Türk bayraklarımızla girmiştik.
Doğru, doğru. Hatırlıyorum o fotoğrafları.
Finişleri. Ağlayarak da yüzme etabına girmiştik. Birbirimizi öpüp sarılıp koklaşıp <laughs> hakkınızı helal edin diyerekten.
Hakkınızı helal edin derken. <laughs>
Ve sonrası geldi.
Peki spor sana ne kattı Pınar? Derin bir soru.
<laughs> Derin bir soru. Spor bana birçok şey kattı. Her şeyden önce bir insanın limitsiz olduğunu görebildim.
<laughs> Aha. Değil mi?
Limitsizsiniz, bu benim mottom.
Güzel.
Bunu iki türlü söyleyebilirsin.
Aha.
Limitsizsiniz, limitsizsiniz.
Aha. Vay. Bak bunu bilmiyordum.
<laughs>
<laughs> Güzel.
Ve tabii ki her şeyden önce kalbinin attığı bir şeylerin peşinden koşuyorsan
Hı hı.
sonuna kadar dedike bir şekilde planlı, programlı, bütün hayatı dengesini bularak hareket edebiliyorsun.
Hı hı. Vallahi bu da güzel. Gerçekten Pınar. Ve ölene kadar da bu işi yapacağım diyorsun.
Spor hayatımın bir parçası olacak.
Değil mi?
Ben renklendirmeyi seviyorum.
Hı hı.
Çeşitliliği seviyorum.
Hı hı.
Ironman tabii ki. Triatlon yaptım.
Hı hı.
Gene yapabilirim. Ama farklı spor dalları da beni cezbediyor.
Neler mesela onlar?
Kitesurf, windsurf yapıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir süre ara verdim.
Hı hı.
Şimdi tekrar kitesurf'le geri dönmek istiyorum.
Süper, süper. Akyaka'ya gideceğim diyorsun yani.
Akyaka'ya gideceğim, evet.
<laughs>
O Akyaka'ya gidilecek.
Peki iş hayatına etkileri neler oldu?
Her şeyden önce disiplin, plan, dedikasyon, sınırları zorlamak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani sektörel anlamda da rutinin dışına çıkabilmek, comfort zone'un dışına çıkabilmek.
Hı hı.
Bunlar her şey hayatıma ayrı bir renk getirdi.
İş hayatında hiçbir sıkıntı yaşadın mı? Hani çünkü antrenmanlar vesaire, yarışlar.
Çok şanslıydım.
Hı hı. Evet.
Hatta en son çalıştığım iki firmada da örnek olup kulüp kurdum.
Hı hı.
Şirket içerisinde.
Şirket destekledi bunu yani. Ne kadar güzel.
Aynen.
İkincisinde arkadaşlarım çok motive oldular.
Hı hı.
Ama ilkinde kulüp kurduk. Kendi içimizde şirket bünyesinde minik sponsorluklarla diğer arkadaşlarımın da bu keyiften yararlanmasını sağlamış olduk.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Şimdi onlar da devam ediyorlar.
Hı hı.
Half Ironman şeklinde.
Ne kadar güzel.
En son yine çalıştığım yerde yine hayatlarında o kadar sporu entegre etmemiş olan arkadaşlarım bu sene
Hı hı. Bu arada pedal keselim burada. Köpekler var. Evet. Şöyle onları da çekelim. Evet. Gerçi sakinler bugün.
<laughs>
Evet, devam ediyorduk.
yani yine son şirketimde hani sporu hayatlarına bir şekilde katmak isteyip de çok fırsat bulamamış arkadaşlarım bu sene Barcelona Ironman, Half Ironman yapacaklar.
Hı hı. Hı hı. Ne kadar güzel.
İlk olimpik triatlonunu yaptılar.
Ne kadar güzel. Sen öncü oldun bu işe.
Ya öncü mü oldum? Hani ellerinden tutup hadi yapın diye bir şey söylemedim açıkçası ama beni gördüler.
Hı hı.
Dediler ki bu kız yapıyorsa biz de yaparız herhalde. <laughs> Dediler.
Örnek oldun işte. Ne kadar güzel. Ne kadar. İşte bunlarla örnek olmak lazım insanlara. Düşünsene.
Kesinlikle yani şöyle triatlon yapmak işte 5 tane 10 taneden çok ben işin support tarafını da seviyorum.
Hı hı. Biliyorum, biliyorum.
Destek olma tarafını da seviyorum.
Biliyorum. 2019'da Frankfurt'ta Gilla'ya çok destek olmuştun, hatırlıyorum. Hatta onun ilk giriş videosundaki ses senin sesin.
Evet, evet hatırlıyorum.
<laughs> Vas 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 diye hatırlıyorum.
Evet, evet.
Evet, çok güzel, doğru.
Onlar da çok değişik heyecanlar. Ben de bu desteği çok gördüm.
Hı hı.
Yani ne kadar çok yapmanın arkasındaki en önemli faktörlerden bir tanesi de o destek.
Doğru, doğru.
Parkurda o motivasyon, birilerinin arkanda olduğunu hissetmek çok önemli.
Hı hı.
Antrenmanlarda da keza öyle. Dolayısıyla ben işin felsefesini çok seviyorum. Her türlü hazırlık,
Değil mi? O yolculuk aslında.
evet, her türlü emek, maddi manevi,
Yani. Evet. Oralar değerli zaten.
evet.
Finish sadece bir sonuç aslında.
Sonuç, hiçbir şey planlandığı gibi olmayabilir.
Hı hı.
2 kere 2 hiçbir zaman 4 etmeyebilir.
Doğru. Sürekli bir aksilik olabilir. Aslında o aksilikleri yönetmek biraz da.
Günü ve olayı nasıl yönettiğimizin çok büyük bir önemi var. Ve bence bize en önemli büyüten faktör o.
Bak bununla bitirelim. Doğru. Doğru. Pınar, son olarak sana şunu soracağım. Mesela lastiğin patladı mı hiç antrenmanlarda ya da yarışlarda?
Tabii patlamaz olur mu? Yarışta, yani son Frankfurt yarışı zaten teknik anlamda en sıkıntı yaşadığım yarış.
Hı hı.
Antrenmanlarda da keza öyle. Yani malzemeye bakmak, iyi bakmak, teknik donanım bilgisine sahip olmak.
Değil mi? Doğru.
Yani kadın ve sporsa bu da çok önemli kadın için.
Hı hı.
Yani her şeyi bilmek, okuyabilmek, Tecrübe etmek ve malzemeyi iyi anlamak ve okumak gerekiyor.
Hı hı. Doğru.
Tek başınıza spor yapıyorsanız ve yapacaksanız bunun kadın erkek ayrımı olmaması lazım.
Hı hı. Değil mi? Evet. Konumuz kadın sporu ama sadece dediğim gibi bu insanlar hani özensin, ilham olsun diye.
Aynen.
Yoksa insan spor da diyebiliriz ama bu işi yapan kadın sayısı çok az olduğu için sen diyorsun ki yani ben lastiğimi de değiştiririm.
Öğrendim, evet. Yani ben de hep erkek arkadaşlarımdan hep destek oldular.
Hı hı. Hı hı.
Kimse geri çevirmiyor ama işin doğrusu öğrenmemiz gerekiyor ve bilmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Doğru. Yani işin bütün perspektifiyle kadın da olsak, erkek de olsak arkadaşlar.
Ben yarış tecrübesiyle öğrendim. Çok keyifli olmadı.
<laughs> Evet.
<laughs> O kadar zaman sonra.
<laughs> Değil mi?
Ama kesinlikle çok önemli.
Evet. Dostlar bugün aslında konuşsak saatlerce konuşabiliriz Pınar'la. Şöyle yapalım, evet. Ama dediğim gibi böyle ufak ufak bukleler halinde sizlere bu tecrübelerden bir miktar aktarmak istiyoruz.
Evet, gelin hep beraber antrenman yapalım.
Değil mi? Aynen öyle. Sporla kalın.
Hava süper.
Evet.
Bütün arkadaşlarıma sesleniyorum.
Aha.
Herkese de sesleniyorum. Gerçekten limit sizsiniz.
Doğru. Limit biziz. Aynen.
Limit yok. Limiti belirleyen de gerçekten insanın ta kendisi. Bunu çevremde de çok gördüm.
Aha.
Kendimde de görüyorum. Görmeye de devam edeceğimi ümit ediyorum. Ümit'ciğim. <laughs>
<laughs> Güzel bir kapanış oldu. Peki dostlar, konuyu çok uzatmayalım. Kalın sağlıcakla. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanala da abone olmayı unutmayın. Ona göre hep söylüyorlar söyleyin diye. <laughs> Gerçekten arkadaşlar sağlık, sıhhat, kendinize çok iyi bakın. Gerçekten değişik tecrübelerle hep karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım Pınar.
Hadi bakalım.
Hadi takipteyim.
I'm ready for a life where nothing holds me back. Oh, it's all that I need. Surrounded by the promises I know I have, where my heart can breathe again.